Şimdi Ceza'nın bazı şeylere baktım ve onun gibi hızlı söylemek istiyorum. Hemen önce gerçek ses orada.
Fenomen olacak olacak yer yer kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni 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 yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışta yarıldın, acımadan aldın. Günü sen
Evet arkadaşlar, deniyoruz. Ceza'ya bu sıralarda çok şey izlemeye başladım.
Bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak yer yer menemen kıvamı balçık gelemem.
Herkes dil testi yapıyor. Acaba ben de mi yapsam? Hemen dostumu göremezsem düşmanımın post bir saniye lan. Bir daha.
Bunu ben bunu sen şunu ben bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak yer yer menemen kıvamı balçık gelemem.
Eymen dostumu göremezsem düşmanın postumu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, yeri karaladın, her yeri karaladın. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dil testi zor. Deniyoruz. <clears throat> Ay nasıl hızlı söylüyor o da hiçbir şekilde bilmiyorum. Eğer dostum göremezsem düşmanın postumu yere sevmezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimin geri gelemezsem sen beni bilemedin, yüreğime göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışını dayarı. Bir saniye arkadaşlar, benim bu sözleri öncelikle bir yavaştan söylemem lazım anlamamı. Evet arkadaşlar söylüyorum. Hemen dostum göremezsem düşmanımı yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbim geri gelemezse sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, bilemedin, yüreğim bir saniye, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın. Şimdi arkadaşlar baştan dinliyoruz hızlı bir şekilde hemen. Hemen dostum göremezsem düşmanı yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbim geri gelemezsem sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, sen beni bilemedin, neredeyiz? Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın ama acımadan aldın, rüyalara daldın, bal arasını gök karası, İstanbul Ayşe buraya söyleyeyim mi?
Ben nereye kadar söylüyorum? Rüyalara daldığımdan sonrasını devam ettirmeyeceğim.
Yok, dönüyoruz, yoldayız.
Baştan deniyoruz. Hemen dostun görürsen düşmanı yere, düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbini geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyalara daldın. Neyse buradan sonrasını devam ettirmiyorum. Bir de bunun hızlı haline hemen bakalım. Nasıl çıktı? Dinliyoruz. Hemen dostum göremezsem, düşmanı yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın. Her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyalara daldın. Ayşe ben şurada takılıyorum ya, acımadan dolduğumda ne var? Orada arkadaşlar hızlarını almak isterdim fakat ben normal çıkacağım. Şimdi bir daha dinliyoruz. Evet dostum göremezsem, düşmanı yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadın aldın, rüyalara daldın, bal arasında gökyüzüne karası,
Nerede şu an, neredeyiz?
bal arası gök karası, bal arası gök karasından başka devam etmiyorum. Son bir kez daha dinliyorum. 1, 2, 1. Orada benim boğaz gitti. 1, 2, 3. Evet dostum görersen düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyaları daldın, bal arasında gök karası, İstanbul. Arkadaşlar
Yok.
gerçekten şaka değil, harbiden çok zordu. Şimdi Ceza abinin söyleyişine bakalım.
Veremezsem, düşmanın postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni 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 yüreğimi göremedin, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacını varamadın, her yeri karaladın, barışına yaraladın, acımadın aldın, rüyalara daldın, bağ arası gök arası, İstanbul kalem harbi kolumdan çıktı, en baba rap işte başına darısı.
Arkadaşlar Orayı da söylemem lazım. Hemen söylüyoruz o zaman.
Takip ediyorsunuz.
İşler çıkan ben bile sıkıldım ve benim boğazım gitti. Hemen dostum göremezsem, düşmanın postu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem. Hemen dostum göremezsem, düşmanın yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyaları aldın, bal arısı gök karası, İstanbul Kalemi Harp Okulu'ndan çıktı. En baba rap şarkı işte başına darısı. Arkadaşlar, son bir kez daha okuyoruz. Sızlanmış. Şimdi önce su içmek istiyorum. Boğazım gitti harbiden. Yani nasıl söylüyorlar sanırım ceza şarkısını. Arkadaşlar hazırsanız hemen söyleyeyim. Hemen dostum görmesem düşmanın yeri, düşmanın postu tamam. Hemen dostum görmesem bir saniye. Hemen dostum görmezsem düşmanın postunu yere sevmezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri geri gelemezsiniz. Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendimi bilemedin, yamacına varamadın, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyalara daldın, bal arısı gök karası, İstanbul Kalemi Harp, İstanbul Kalemi Harp Okulundan çıktı. Çıktı en baba rap işte başına darısı. Aşağı sonunda bitti. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.